Gel fotokopicim. Aa, günaydın abi, günaydın abi. Günaydın kardeşim.
Kardeşim mi? Ya ben sana kaç defa dedim bana kardeşim diye hitap etme diye.
Bir dakika fotokopicim. Ya ne olmuş ya? Ay kardeşim biraz büyüğüm senden birazcık yani. Buçuk olarak.
Hayır bir kere. Sırf ben senden altı saniye küçüğüm diye bana kardeşim demene hakkın yok. Biz aynı yaştayız.
Evet kardeşim altı saniye sonra doğdun ama ben yine de büyüğüm senden. Ha ha ha.
Ah tamam tamam anlaşıldı.
Aa böyle iyi değil mi abi? Değil mi öbür abi? Ha. Sonunda yani. <laughs> Ee, bence sen ablan yani kardeşinle kötü konuştun. Ee, evet altı saniye sonra doğdu ama aynı yaştasınız. O yüzden ona böyle kötü davranmamalısın. Ay sana ne abi, sana ne?
Evet tavuğu da fırına verdim. Çocuklar didişmeyin. He bu arada çocuklar eğer bir daha didişirseniz akşama pizza yok size.
Ne? Ama anne, o her, herkesin yüzünden bana bari versen. A, kardeşimin yüzünden, abimin ama maymuş abimin yüzünden değil.
Sus çocuğum sus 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 çocuğum.
Of! Ben, ben zaten fotokopimle partiye gidiyorum. Orada pizza yerim değil mi fotokopiciğim? Konuş, konuşsana fotokopi.
Sen ne zaman gideceksin bu partiye? Tövbe yarabbim. Fotokopinin konuşacak hali yok ya. Allah'ım ya.
Abi hatırlıyor musun? Annem sizin odanızda ışıkları yanınca aa bu uzaylılar herhalde geldi söylemiştin. Hani hani? <laughs>
E, olabilir. O an panikten onu demiş olabilirim. Belki aklıma gelmiş olabilir. Ya hem sen benim ne dediğime niye karışıyorsun?
Bir dakika abi, fotokopimi alayım değil mi fotokopicim? Evet. Aa çok iyisin. Eh, seni alalım. De, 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 de. Ben lavaboya gideceğim. Sen oturabilirsin benim yerime. Kardeşim canım benim.
Benim yanıma da oturabilirdi ama neyse.
Kızma abla. Ay abla mı dedim? Ay.
Ben ne biçim kardeşlerle yaşıyorum ya.
Oy, oy bana bir şey oldu. Fotokopi acaba burada beni bekler misin? Ben birkaç abime laf söyleyeceğim de.
Ay binelim. Abi hem sen niye benim özel hayatıma karışıyorsun ha? Ben seninkine karışıyor muyum?
Bol gibi karışırım ben. Abiyim abi!
Çok kötüsün yani. Çok delisin.
Ben, ben.
Allah.
Çocuklar didişmeyin.
Ben mi? Ben mi?
Çocuklar.
Sen benim özel hayatıma karışamazsın bir kere.
Ya çocuklar dedim.
Ben de senin özel hayatına karışırım. Tamam belki olabilirim ama ben senin abinim, tamam mı?
Çocuklar. Of.
Of abi. Hem ben de karışacağım.
Ya başımı ağrıtıyorlar ama ya.
Aslında ben de.
Çocuklar.
Sen, sen kaç yaşındaydın? Aa, hatırladım, on beş. Ben ise on dört buçuk.
Çocuklar susun.
Bir ay sonra ben de on beş olacağım. O yüzden karışabilirim abicim.
Allah'ım ya.
Ha ha, rüyana görürsün.
Çocuklar susun artık.
Ya anne susmayacağız.
Sus!
Peki, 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 peki.
Siz de susun artık be. Yemek yapıyoruz şurada. Ay çok korkunç. Deli bunlar ya. Kahvaltı yaptıktan sonra.
Anne, e, acaba sabahtaki meseleyi halledebilir miyiz? Yani partiye gitmek, kısa parti. Sadece şimdi dokuz ya, ona kadar olacak, söz. Yalvarırım. Ay, ay niye düştüm şimdi? Yalvarırım anne, lütfen ayaklarını da kapanırım. <laughs> Lütfen, yalvarırım.
İyi tamam kızım, partiye gidebilirsin.
Yuhuu! Oh, oh canıma değsin. Ay niye söylüyorum? Oh, oh, oh. Ay fotokopime düştü. Ay bayılıyorum ay. Ay seni hemen düzelt.
Hadi kızım, partiye gideceksen git.
Peki peki. Ay fotokopicim. Haydi gel. Eh. Haydi görüşürüz herkese. Görüşürüz abi. Görüşürüz. Aa.
İyi tamam, görüşürüz, hadi git.
Ay görüşürüz Allah. Oo, yahoo! Disco bu işte. Ay ne diskosu partisi. Oo. Değil mi fotokopi? Seni buraya bırakayım. Erkek. Oo! Fotokopi üzgünüm. Yahoo!
Disco zamanı. Woo! Bugün işte benim günüm. Woo! Disco.
Merhaba kanka, senin de partiye geleceğini bilmiyordum.
Aa, ben de çak.
Çak. Ha.
Woo! Woo! En sevdiğim şarkı bu işte.
Oradaki şey de ne böyle ya?
E, bu mu?
Evet.
O benim fo- fotokopim.
Oo, çok güzel, çok havalı.
Sağ ol. O o o o o la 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 la.
Ay vallahi.
Woo!
Ay ben birazcık soğuk kokteyl içeceğim.
Şarkı işte bu. Woo! Ay ben su içeyim. Fotokopi suyu verir misin ha? Fotokopi işte ya. Uh, haydi suyumu alayım. Hoppa. Sen şurada dur. Arkadaşım. Arkadaşım.
Oh, geldim geldim.
Birlikte.
E, neden müzik durdu?
Oo. Evet. Ne oldu?
Ya neden müzik durdu ya?
Evet. Aa, oldu. Ha arkadaşım sana soracaktım, fotoğraf yapalım mı burada?
Aa, yeni müzik başlamış. Olur.
Kanka fotoğraf yapalım mı?
Dedim ya işte evet diye.
Ah, <laughs> affedersin, hazırlatayım. Haydi dur. Ay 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 ay. İşte bu.
Ay şu disko süsü de çok güzel ya.
Evet ya. Aa, biz beş saniye sonra fotoğraf çekecek. Haydi hazırlan.
Hadi. Hmm.
Çık. Oldu.
Çekti çekti çekti.
Sonra bakarız. Haydi eğlenmeye. İşte bu.
Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club. Everybody in the club go to work.
Ay fotokopi. Ay fotokopiciğim. Ay ay git git. Oh, hazır. Kurtul. Dan. Whee!
Woohoo!
Aa, herkes gidiyor.
Oley! Aa evet, gerçekten herkes gidiyor.
Biz kaldık, o zaman daha çok eğlenebiliriz.
Ya benim eve gitmem lazım. Annem demişti ki parti boşalınca eve gel demişti.
E, sen de birazcık annene yalan söylesen ne olur ki?
Olsun, ben anneme yalan söylemem. Benim gitmem lazım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, ben de gideyim.
Hadi kanka bye.
Bye bye.
Bye bye.
Herkes gitti, ben kalayım ya. Ne olmuş? Görüşürüz. Fotokopi. Wow. Woo, disco işte. Woo. Ee, herkes gitti, ben de giyineyim. Gideyim. Oo, abi dakika. Bir de şu oyuncakla, bir de disco lambasıyla da çekineceğim. Daha harika olsun. Gel fotokopicim. Seni şuraya. Kendimi de şuraya. Bu tarafa ayarladım. Koyalım şuraya. Bir, iki, üç, çek. Cheese. Oldu. Gidebiliriz.
Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt.
Ay çantamı o parçayı da unuttum. Ben yarın gideceğim ya. <laughs> La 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 la. Ah! Hayır. Ay <laughs> hayır. Benim canım fotokopim, niye öldün? <laughs> Benim en yakın dostum, oyuncağım. Ay. <laughs>
Devam edecek.